Sürekli savaş döneminden, kuyruklardan bahseden Cumhurbaşkanı ülkeyi ekmek, et, yumurta, gıda kuyruğu haline getirdi. Bakın öyle bir haldeyiz ki açlık sınırı yirmi üç bin altı yüz on beş lira olmuş ama asgari ücret yirmi iki lira. on dört bin lira en düşük emekli maaşı. Ülkenin hali bu. Ama ekonomiyi gayet iyi okuyor. Çünkü bugün resmi gazetede bir şey daha gördük. Dolar üç lira olursa yüzüme tükürün diyen Yiğit Bulut'u Ekonomi Politikalar Kurulu'na getirdi. Ne zaman getirdi? Dolar otuz sekiz lira olmuşken. üç lirayken yüzüme tükürün dedi. Şimdi dolar otuz sekiz lira, yine bu kurulla herhalde seksen altı milyon bir şekilde gereğini yapacaktır. Değerli arkadaşlar, işte Yiğit Bulut örneği Türkiye'nin nasıl yönetildiğini, daha Türkiye'nin birçok kuyruğa gebe olduğunu gösteriyor. Eğer Türkiye'de seçim olmazsa ekonomide de, adalette de, dış politikada da Türkiye'yi çok daha büyük felaketler bekliyor. Türkiye'yi Yiğit Bulutlara bu akla artık teslim etmeyelim. seksen altı milyona buradan sesleniyoruz. Yumurta kuyruklarında değil, et kuyruklarında değil, ekmek kuyruklarında değil, bir pazar sandık kuyruklarında olalım ve bunları def edelim diyorum.